Kapatırım onun önünü. Tamam aldım.
Both sides having a hard time.
Sal bana. Fenerler gibi. Dur şimdi gel. Gel. Gel.
Stop that.
Lego Cebiş Baba Arem Arma. Yine gel sen biraz daha. Gel şimdi.
It's been delivered.
Ya abi nereye be?
Coming in field now.
Biz biz.
Having a try.
Şaka kanka hadi be.
Oh, just over. If only that could have been hit from a metre or so further.
Şaka kanka. Öyle. Şimdi kapatayım mı?
To cope, and I'm sure we're going to see a change soon, or this could be humiliating.
Sen de onu tut. Lan o adamı tut tut. Selamun aleyküm. Dur dur.
And potentially another opportunity developing here.
At at at. At. Ya şimdi mi atıyorsun be?
The ball taken away from them.
Önceden sağ çekip atsaydı vurmuş atmıştım ben.
He could give it away here.
Selamun aleyküm.
They could be in trouble here.
Tak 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 bırak kim?
Well, it was always rising, and in the end it rose too high.
Bu arada çok güzel goller var bu maçta. Onları izleyeceğiz. Tak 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 bırak kim? Şu anda kutuplardayım. Yerden köşeye göndereceğim. Yerden köşe. yedi kilometre rüzgar esiyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel at şimdi. Bak şimdi bak şimdi.
That's a good ball.
Yerden köşe.
He takes it on, and he fails to trouble the keeper.
Abi. Nereye be?
Yeah, it's a decent strike, that, but look at the keeper's position.
Ayaksız Mertens galiba.
He read the shot and had it covered.
Arada ayağımı vurdum. Hop tuttum onu. Kapattım onu. Tak tak tak. Gel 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 gel. Gelirim gelirim gelirim. Hop alırım ondan. Bozarım onu. Bozarım onu bozarım. Selamünaleyküm. Bozdum onu.
Some good work to win it there.
Hiçbir şey yapacağım. Al bakayım. Hoş.
Decent looking attack, this.
Eyvallah. Golü izle golü. Benim önüme geçmeyi bırak, golü izle. Ah be.
Oh, just wide. And he's really picked his spot there too.
Önüme geçti adam. Geldim geldim geldim. Tak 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 bıraktım.
He'll have to think quickly here.
Ben.
And able to come away with the ball.
Hiçbir şey yok. Gel. Ben ayaksızım galiba.
But more than equal to it.
Kalecinin soyadı Babacan herhalde. Sen dedin mi? Oha be. Abi ben niye oradayım ya? Sakın gelme bana, gelme bana. Tamam.
And against the post.
Güzeldi. Bana gelseydi offside'dir.
And that hasn't come to anything.
Hop. Alırım ben onu. Gel aga. Gittim oradan. Tak.
He's in here. Must finish.
Bir şey vurdum.
And they've scored.
Bak.
And all the noise is coming from the away end.
Tak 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 kapıda kim var? Gridimizi yapalım hemen. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapı tak tak.
Not to question the defending, but I don't want to take anything away from his superb individual goal.
Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplar. Geç geç geç. Allahu Ekber.
Selam. Gel şimdi gel gel gel. Gel. Gel buraya. Senin vereceğim pası.
And it's all over, with the away fans able to celebrate the win and the three points.
Well, that was an emphatic result, wasn't it? They looked so confident.
Neyse maçın oyuncusuyuz. Bayağı iyiydi. Tak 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 kapıda kim var? Avrupa Ligi maçımız yok mudur? Oo, berabere kalmış Fener ve biz ligde birinci olmamız lazım şu anda. Yokmuş be. Lige bakıyoruz, tamam mı? Bir git be. Lige bakıyoruz, tamam mı? O zaman bakıyoruz. Ne? Beşiktaş'la aynı. Beşiktaş'la maç yapsak yeniriz bu arada. Ne? Beşiktaş'la aynı. Beşiktaş'la maç yapsak yeniriz bu arada. Tak. Tak. Evet, maç günü. Oha! Roma nasıl yenilmiş lan? Roman ya, pardon, Roma diyorum. Oha! Roma nasıl yenilmiş lan? Roman ya, pardon, Roma diyorum. Bismillah o zaman dört yıldız olarak. Hadi bakalım.
Our cameras on one man. A sensational performance last time.
Yedekte değiliz.
Will it be more of the same? Stay with us on E A T V. Well, most of the fans in attendance here have had to bring their umbrellas and wear their raincoats. It's a soggy day for this match.
Başlıyoruz.
My name's Derek Ray, and delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Gel. Ben de bunların hepsini geçip gol atmazsam adam değilim.
Might be a chance here. And it's got to be. Still could be dangerous. And he gobbles up the second chance. Disappointment for the keeper. No wonder he's asking questions of his defence.
Kapıda kim var? Bir oldu.
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to an opponent.
Tak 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 tak. Kapıda kim var?
A bit unlucky, really.
So the match has restarted. one nil here.
Huu. Tak tak. Şimdi dur.
Mertens.
Sal sal gel.
A real opening now.
Gel. Lan gelsene.
Oh, a chance to put them in an even better position.
Well, he's got to hit the target there. What a waste that is.
Ayaksız ya. Gelmedi ya. Verse atacağım bu arada. Tamam, kapattım ben orayı.
Well, they do like to press whenever they can.
Aldım. Gel gel. Offside mı? Offside'ı bozdu savunma.
And cutting inside. Well, it didn't really go according to the script, did it?
Well, the less said about that, the better, because that's a really poor attempt in the end.
Nasıl gitti be?
Bir dakika.
Well, they have the ball once more.
Gel gel. Bir dakika arkadaşlar. Alo. Alo.
Ne yapıyorsun?